Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawlhalla oynayacağız. Brawlhalla çok güzel bir oyundur arkadaşlar kendisi. Denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel ötesi bir oyun arkadaşlar. İlk önce bir offline modda oynayacağım ben. Birkaç tur offline mod oynayacağım. Aa lan, yeni karakterler gelmiş bana. Ya da bana mı öyle geldi? Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Yok, bu vardı. Bu gelmiş. Bir de bu gelmiş. Ben şunu merak ettim. Şunu deneyeceğim. Bu olsun bence. Bu da güzel bir karakter. Bende var. Veya değiştiği için de olabilir, bilmiyorum. İnşallah paslanmamışımdır. Bugünler hiç oynamıyoruz ya. Brawlhalla. Galiba biraz paslanmışız. Hayır. Bunun özel gücü de iyiymiş. Yeni gelen karakterinkini. Gel bakayım buraya. Of. Bu arada çok iyiydi de. Aha, şimdi gitti işte. Paslamamışız ya, iyiyiz. Koçum benim, gel bakayım. Kendi tuzağına kendini yakalatmazsam. Hayır, hayır ya, öldüm. Ya düşmeseydim keşke, orada biraz mallık ettik. Hayır. Ben şeyi değiştir. At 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 at, al onu. Hayır, yanlış yaptık. Arkadaşlar yanlış silah aldım. Dur. Hayır. Ananı satayım. Ay anam hayır. Hayır anam hayır. Hayır hayır. Hayır anam hayır. Na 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 na. Na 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 na. Nan anam anam anam. Enem enem enem. Biraz paslanmış gibiyim.
Oo, çok iyiydi. Aa, bu karakterin bu yumruk şeyi çok güçlü işte ya. Aa. Üstüme gel bebeğim. Gel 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 gel. Hoppa, vuramadık. Gel bakayım. <gasps> Aha, eşyam gitmedi çok şükür. Orada iyi ki de ölmedi. Aha. Oğlum ben ne dedim şimdi ne oldu ya? Arkadaşlar bundan sonra Brawlhalla videoları gelsin diyorsanız atarım. Haftada bir Brawlhalla çekeriz. Hatta iki de olabilir. Siz ne kadar isterseniz. Sizin isteğinize göre hareket ederim. Aha dur dur. Gidiyoruz. Gel bakayım. Oo, çok iyi. Çok iyi götürdüm ama orada. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Bir tur daha oynayayım. Şunu biliyorum da. Acaba yine aynı şununla mı oynasam yoksa değiştirsem mi? Bence şu lan bunun kostümü mü değişmiş? Böyle oynayayım. Güzel bir karakter o da. Şu bence en iyi haritalardan biri. Şu kalsın. O rakibim benden güçsüz. Ama o rakibim de iyi bence. Hayır, onu ben alacaktım ya. Ya bunda biraz paslanmış gibiyim. Bu karakterde eskiden çok iyi oynardım ya. Aha, benim silahım işte bu karakterde. Oğlum, vuramıyorum ya havaya kalkmaktan. Bu karakter havacı biraz sanki. Rakibim güçlü çıktı bayağı. Tamam. 3-2 sorun değil. Ya. Hadi bakayım gel. Gel bir yok edeyim mi seni?
Hadi bakayım. Oo, bu arada iyi vurdu. Rakibim çok güçlü ya. Sadece canı biraz az. Başka hiçbir kötüsü yanı yok. Diğerleri çünkü hepsi eşit ve fazla. Abi canım çok az. Ben neden yukarı çıktım o sırada? Keşke çıkmasaydım ya. İyi oldu. Ya. Vuramıyorum, vuramıyorum. Oh, çok şükür. Gitti sonunda. Yukarı doğru gittim, az kalsın gidiyordum. Ya. Sen geldiysen ben de iyiyim oldum. Onun ya of ya. Ya. Bu arada bu hem karakter bayağı güçlüydü bence. Şimdi de online moda gideceğim. Acaba 1v1 mi yapayım yoksa 1v1 olsun ya. Az önceki karakter iyiydi bence. Bendeki karakterler değişmiş ya. Bu mu olsun bu mu?
Bu. Enes. Enes gel Enes. Abisi kurbanı gel. Enes gel gel. Enes. Gel. Abisi video çekiyor. Abi video çekiyor Enes o. Ben hareket etmeyeceğim burada. Ama oğlum karakterim çok iyi ya. Ne yapıyorsun Emre abi? Ben ve bir tane çocuk o artık. Hadi bunu ağlatalım arkadaşlar. One go. Ha ne oldu la, vuramadı. Onu. Hayır hayır hayır. Hayır, onu ben alacağım. Ay ben ne yaptım? Hadi bunu bir yok edeyim arkadaşlar.
Roblox oynuyor.
Hayır. Video çekiyorum. Hayır.
Ne videosu?
Brawlhalla var ya. Çok güzel bir oyun bu. Of hayır.
Like etsin,
Birazdan şimdi girerim ya. Sen gift'ten aldın mı?
Sen nereye açacağım videoyu?
Ha?
YouTube'a.
Ha. Sen şeyi açtın mı? Gift'i.
Yok.
Sen almadın mı ki?
Yok.
Onu ben alacaktım.
Sen aldın mı?
Gift'i mi? Hayır, ben de almadım.
Ne zaman geldi?
<clears throat> Bugün. Ya abi ya.
Bugün mü geldi?
Evet, bugün geldi. Oha, bunun böyle bir şey mi vardı lan? Hayır, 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 hayır. Oğlum buna vurulmak imkansız. Yaratık çok güçlü. Abi buna vurulmuyor ya. Arkadaş olmak için zıpladım da. Salak cevap vermedi. Uf, çok iyi vurduk. Hadi hadi gel bakayım sen buraya. Salak kendini öldürüyor. Aa, galiba güçlü bir tane şey aldı.
Ben öleceğim ya. Abi benim güçlü bir tane silah almam lazım da alamıyorum. Ben ki öldüm. Abi ya. Uf.
Ben şeyimi unuttum ya.
Neyi?
Hesabımın şifresini unuttum.
Nasıl?
Roblox'un.
Bruh. Arkadaşından alsana. Arkadaşına yanlışlıkla ya şifreni vermiştin. Sana Robux yatıracaktı.
Yok, değiştirdim ben hesabımı.
Bence bu. Hesabını değiştirdin mi?
Şifremi değiştirdim.
Ha. Güzel bir karakter seçtim. Çok iyi bir karakter seçtim. <laughs> Oradan da nasıl da bağırıyorlar. Sare kuş kuş geldi mi? Sare ama çok tatlı yemin ediyorum ya. Aman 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 aman. Aa, bunun da aynı güçleri var. Arkadaşlar baksanıza, bunun da aynı güçleri var. Hiyaho hiyaho. Oğlum ama adam çok iyi ya. Oh be. Bu olmasın.
Benim bugün doğum günüm ha.
Bugün doğum günün.
Hı.
Doğum günün kutlu olsun Emre abi. Hadi hadi hadi. Ay tospik kafalı. Hadi gel bakayım kalın kafalı. Arkadaşlar düşünsenize. Bu savaştığım kalın kafalı dediğim kişi siz oluyormuşsunuz. Siz oynuyormuşsunuz benimle. Çok değişik olurdu yemin ediyorum ha.
İyi ki orada zıplamışım ben. Benim canım çok azaldı. Benim canımı bayağı azalttı bu. Aa, ben öldüm. Aa, salak kendi de gitti. <laughs> Aman aman aman. Uy, bu çok iyi bir karakter. Lan. Abi başlar başlamaz mı oluyor ama bu? İnsan böyle başlar başlamaz öldürmez. Biraz zaman gerekiyor kardeşim. Canımı azalttı bayağı. Anam anam anam. Oha. Onun karakteri mükemmel. Ona bir diyeceğim yok. Karakteri mükemmel ötesi arkadaşlar. Of. Bakacağım. Yok yok, bu değil, bu değil.
<laughs> Yok.
Ya yapma ya.
Bu senin kanalın mı? Dur dur ya, vallahi yanlışlıkla çıktım. Dur. Lan.
Ne oldu?
Telefon dondu.
Birlikte Doors oynayak mı? Sen ne oynayacaksın?
Ben giremiyorum ki.
Sen ne oynayacaksın ki?
Roblox'a girmeye çalışıyorum. Bu senin kanalın mı?
Evet. Abone olsana ya.
Kanalım yok.
Abone olsana.
Oldum oldum.
Adamsın.
Ben YouTuber mıyım? Senin 4 video var diyor.
Hayır.
3 tane video var. Ama bu videon çok saçma olmuş.
Hakikaten ama saçmaydı o.
Bak bak dur.
Ama ne yapayım, ben de o zamanlar hem çocuktum hem yeni açıyordum kanalı.
<laughs> Tamam neyse.
Tospik'le birlikte.
Dur bunu izleyeceğim bu videoyu.
Ya oha, bu çok güçlü.
Oğlum o kadar ses vermişsin ki çocuğun sesi gelmiyor.
Ya. Hadi hadi. Kendi kurduğum tuzağa kendim.
Neyse.
Arkadaş olmak için zıplıyor.
Aşırı uzun olmuş ha.
Hakikaten. Bu arada oyunu tamamen bitiriyor.
26 dakika.
Sonlara karşı bir gitsen. Oyunu tamamen bitiriyoruz.
Dün mü attın videoyu?
Evet. Bugün de atıyorum. Aa, bak şu an videodayım zaten. Ya bu da son tur olsun arkadaşlar. Bayağı sıktı ya artık. Bundan sonra böyle videoların gelmesini istiyorsanız gelebilir arkadaşlar. Yani hepsi sizin isteğinize bağlı. Bundan sonra da Stumble Guys çekeceğim ya ben.
Oğlum niye söyledin?
Ha?
Niye söyledin?
Ne? Stumble Guys çekerim belki. Hayır ya. Öldük. Bunu ben çok merak ediyorum ama çok güçlü gibi görünüyor. Bunu da bir arkadaşımdan öğrendim. Yani çok iyi bir oyunmuş. Arkadaşlar size de tavsiye ederim. Mükemmel ötesi bir oyun. Ben bir silahımı değiştireceğim. Başka... Oo, iyi bu silah. Oğlum bunu geçemedim ya. Bunun karakteri mükemmel mi? Ben mi okey gibi oynuyorum? Bundan sonra da Ali Berk'i ararım ya. Ben bok gibi oynuyorum artık ama ha. Paslamışım bayağı. <gasps> Hayır. Yine öldüm. Benim mallığımdan dolayı. Arkadaşlar vallahi bayağı sıktı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomda istediğiniz videoyu çekeceğim. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.